Merhaba, üç Nisan iki bin yirmi üç saat on dokuz yirmi ikide Merkür Boğa burcuna geçiş yapıyor. Önümüzdeki haftalarda iletişimde belli bir ilerleme söz konusu olacaktır. Merkür Boğa burcundayken düşünceleriniz gerçekçi, sağlam ve ayakları yere basandır. Sağduyu hayali düşünceye hükmeder. Bu etki altında daha bilinçli iletişim kurarsınız ve zihniniz beş duyunun dünyasına yönelir. Yeni düşünme yollarındansa denenmiş ve doğru olanı tercih ediyorsunuz. Her seferinde bir şeye dikkat etmek hayatınızı kolaylaştırabilir. Ancak dar, aşırı muhafazakar veya katı düşünme tehlikesiyle de karşı karşıya olabilirsiniz. Rahat, tempolu kararlar ve düşünce süreçleri bu döngü sırasında odak noktası olacaktır. Düşünceniz aceleye getirilemez veya zorlanamaz. Ezberci, rutin, kasıtlı veya monoton işlere, yöne, yöntemlere yatkınsınız ve bunlarla yetiniyorsunuz. Saat yirmi bir kırk beşte Merkür Plüton ile kare açı yapıyor. Ergümanlar, onlara ne kadar çok şey katarsanız o kadar güce sahip olacaktır. Sadece şiddetli tartışmalar sizi tüketebilir. Merkür-Plüton karesi derin düşünmeye ve başkalarıyla yoğun etkileşime yol açabilir. Belirli bir fikri veya konuyu araştırabilirsiniz. Ancak aşırılık veya komplo teorilerinden de kaçınmalısınız. Ilımlı bir bakış açısına odaklansanız bile düşüncenizi ifade etmek için aşırı veya zorlayıcı yöntemler <laughs> kullanma riskiniz var. Fikirleriniz veya başkalarını ikna etmek için ne, ne kadar aşırı güç kullanırsanız o kadar da çok eleştiri ve çatışmayla karşılaşırsınız. Bu etki altında doğal olarak savunmaya geçeceksiniz. Ancak mücadeleci ruhunuzu sizi köşeye sıkıştırmasına da ve işleri karmaşıklaştırmasına izin vermemek önemlidir. Bu geçiş insanlığın karanlık tarafıyla ilgili bazı krizlerden veya deneyimlerden kaynaklanabilecek veya bunlara yol açabilecek düşüncenize meydan okuyacaktır. Ayrıca daha derine inme ve konum gereğini araştırma dürtüsü de olacaktır bu dönemde. Psikolojinize ilişkin anlayışınızı derinleştirecek sırları ve gizemleri ortaya çıkartmak için de mükemmel bir potansiyel var. Açık fikirli olarak yola çıkmak ve bunun uğruna tartışmamak zekanızın ve iletişim tarzınızın olumlu bir dönüşümüne yol açabilir. Saat yirmi üç yirmi yedide Ay Uranüs ile üçgen açı yapıyor olacak.
Bu keşfedilmemiş bölgelere geçiş için harika bir gün. Yaratıcılık ve özgünlük, projeler ve kişisel özellikler gibi tercih edilir. Yeni ve değişik bir duygusal heyecana ihtiyaç hissedilir. Farklı ve değişik insanlarla tanışmak ve zaman her tanışmak her zamanki gibi olmayan ortamlarda bulunmak, yeni hayat tecrübeleriyle canlanmak, kendini bulmak zamanıdır. Bu gibi şeylere imkan yoksa da enerjinizi kendinizi veya evinizi değiştirmek için kullanabilirsiniz. Bu ani hareketleriniz çevrenizdekilerde tedirginlik yaratabilir. Gözlerinizi açın, dinleyin ve hayatın tadına bakın. Sevgiler.